Hira yarışlara katıldı. Evet, yarışıyor. Evet. Benim kızım motora binmiş. Yarış ama öyle yapılmaz ki anneciğim. Öyle yapılmaz ki.
No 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 no. Tamam.
Kimin o motoru Hira?
Bu Mehmet anneme.
Mehmet amcanın motoru.
Mın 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 mın.
Sen izin aldın mı motora binmek için? Aldın mı?
Aldı.
Sen.
Evet.
Ne dedin amcana?
Bana motora bindirdi.
Motora bineceğim dedi. Kaskın nerede?
Kaskı.
Kaskın nerede?
Nerede?
Amca motorunu aldın, kaskını aldın. Kedileri de bulamadık. Nereye gitti o yavrular?
Bilmem.
Yakalayamadın sen. Bu bizim bahçemiz. Terliğini çıkart.
Ya düştü ya.
Nereye gidiyoruz? Bahçeye mi?
Hayır. Motora gidiyoruz.
Ben bahçeye gidiyorum. Bizim bahçemiz. Bunlar bakla ektik.
Burada bir tane sabah var.
Ne var sopanın?
Gözüme kaçmaz. Wow.
Oo bak, baklalarımız da çıkmış. Gene Hira'nın yanına. Hira hiç yerinde durmadığı için. Düşebilirsin, dikkat.
Mın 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 mın.
Wow. Bakayım sana. Sen neden yerinde durmuyorsun? Anneciğim.
Merhaba. Mın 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 mın.
Düşüyorsun.